Evet, Büyükşehir Belediyesi köy beton yol çalışmalarına başlamıştır. Şu anda temizlik işleri yapılıyor, düzenleme işleri yapılıyor. Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Allah devletimize güç kuvvet versin. Kim?
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin kardeş.
Sağ olasın, Allah razı olsun abi.
Maşallah çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz abi.
Nasıl işler?
Abi işlerimiz tüm hızla devam ediyor.
Evet.
Durmak yok, yola devam.
Tamam, çok güzel.
Çalışıyoruz vatan, millet için.
Bütün köylere ulaşıyorsunuz.
Bütün köylere evet ulaşımı sağlıyoruz. Burası da beton yol olacak.
Öyle değil mi? Güzel.
Ona hazırlık yapıyoruz.
Maşallah, maşallah. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abi.
Yani Ramazan ayında bile oruçlu oruçlu devam ediyorsunuz.
Evet, aynen.
Çok güzel, çok güzel. Maşallah, Allah kolaylıklar versin.
Sağ ol abi.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Beton olacak galiba.
Beton, beton.
Tamam, tamam. Çok güzel, elinize sağlık. Hadi kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olasın.